Bugün Peoria Riverfront Müzesi'ndeyiz ve müzenin sanatçıya sipariş ettiği bir esere bakıyoruz. Alfred Conteh'nin bu eserinin adı En Büyük Mirasımız. Bu eser sanatçının daha ziyade Atlanta'yı anlattığı eserlerinden biraz farklı. Burada Peoria şehrinde yaşayan bir aile görüyoruz ki burası Illinois eyaletinde. Hatta bu müze de zaten bu şehirde. Müze yetkilileri Alfred Conteh'yi Peoria'ya davet etmiş ve şehirdeki farklı topluluklarla, kurumlarla görüşmüşler. Mahalle mahalle gezerken de bu aileyle karşılaşmışlar. Ailecek berber yolunda olan bu insanlar sohbete dalmışlar. Meğer baba bu karşılaşmadan birkaç ay önce Peoria Müzesi'ni ziyaret etmiş. Sonra da baba müzeyi gayet iyi bulduğunu, eserleri sevdiğini ama esas bir eserin onda derin izler bıraktığını söylemiş. Sonra telefonundan galerisine girmiş, ekranı kaydırmış kaydırmış ve en sonunda da bu eserin fotoğrafını göstermiş. Evet, yine Alfred Conteh'nin Malik ile Marquise eseri. Sonra yetkili adama demiş ki, yanımdaki fotoğraf makinesi olan adam sizce kim? Evet, Alfred Conteh'nin ta kendisi. Babanın bundan hiç haberi yokmuş, sanatçıyı tanımıyormuş. Dolayısıyla yolda yürürken gerçekleşen bu karşılaşma çok hoş bir tesadüf olmuş. Alfred Conte insanlara poz vermesini söylemez. O gün de zaten bu adama demiş ki çocuklarınızla beraber fotoğraf çekilmek ister misiniz? Adam da istediğinizi yapabilirsiniz deyince Conte birkaç poz almış ve ortaya bu doğal fotoğraf çıkmış. Karşımızdaki eserin bir fotoğrafı temel almış olması çok ilginç çünkü bence fotoğraftan bile canlı duruyor. Çünkü fotoğraf deyince aklımıza anı ve daha doğrusu anı ve gerçekleri yakalamak gelir. Ancak burada sanki çocukların ve babanın kişiliklerini herhangi bir fotoğraftan çok daha iyi anlıyorum. Buradaki ufacık detaylar figürlerin kişiliklerini anlamamızı sağlıyor. Balıkçı sandaletli kız bir ayağını daha doğrusu diğerinin üstüne koymuş. Oğlanın ayakları da dengesiz duruyor. Yeşil şortlu kız biraz arkada kalmış. Belki de içlerinde en utangaç olanı odur. O dönemde portre pek çok siyahi sanatçı için çok önemliydi. Conteh'nin fotoğrafını çektiği figürler genelde gündelik yaşamları içinde gösterilir, kutlanacak belli bir anları yoktur. Ancak figürler devasa boyuttadır. Önemli alanlar kaplarlar. Örneğin bu tablo yaklaşık 3 metre yüksekliğinde. ABD'deki müzeleri düşündüğümüzde günümüzde bile siyahi insanların sanatta çok temsil edilmediğini söyleyebiliriz. Hele hele Afrika kökenli babaların çok temsil edildiğini hiç sanmıyorum doğrusu.
Gösterildiklerinde de genelde basma kalıp yargılarla dolu oluyor. Babalıkla ilgili, kişinin ten rengiyle ilgili basma kalıp yargılar o kadar çok ki. Hatta siyahi babaların genelde çocuklarıyla hiç ilgilenmediği, ortalıkta olmadığı gibi bir düşünce vardır. Oysa burada gayet neşeli, kollarını açmış, çocuklarını koruyor gibi durmuş. Bu fotoğrafta neşenin ve anın güzelliğinin yakalanması çok hoş olmuş. Gündelik hayatta her zaman böyle mutlu olamayacağımızı bilsek de, böyle bir anda mutluluğu gördük mü yakalamamız lazım ve kendimize şunu dememiz lazım. Her şey her zaman ağır gelmez, her zaman karamsarlık yoktur. Sanatçının galeriye bu portreyi koymasının sebebi de bu. Peoria şehrinde müze yetkilileriyle gezerken 20-30 fotoğraf çekmiş. Hepsi de farklı insanların fotoğrafları. Sonra yetkililer sergiye hangi fotoğrafın konulacağı kararını tamamen sanatçıya bırakmışlar. Bu fotoğraf sanatçının diğer fotoğraflarında gördüğümüz genelde düşünceli, ağır, hüzünlü portrelerden ayrışıyor. Evet, sanatçı genelde yoksulluğu, özellikle de ABD'nin güneyinde belli toplulukların ihmal edildiğini anlatmak istediği için normalde portreleri daha ciddi oluyor. Hatta bu konuda iyi huylu ihmal diye bir kavram ortaya atmış. İyi huylu ihmali genelde eserlerinin arka planında yakalamak mümkün. Burada ABD'nin güneyindeki evlerin eski, küflenmiş duvarlarına benzeyen arka planlar görmek mümkün. Bu bölgeler zamanla yıpranmanın, eskimenin hikayesini anlatır. Sanatçı da burada yıkım, düzensizlik hissini vermek istemiş. Ama bu aynı zamanda tanıdık olanın, geçen zamana karşı ayakta duranın da simgesi değil midir? Dolayısıyla bu portreler yeni olsa da Conte bunlara yaşanmışlık katmış. Burada rakursi tekniğiyle yapılan kollar bana Leonardo da Vinci'nin Kayalıklar Bakiresi tablosunu hatırlattı. Burada Meryem Ana'nın kolları İsa Bebeğin kafasından geçip omuzlarına dokunur. İsa Bebek ise vaftizci Yahya'ya işaret etmektedir. Meryem Ana piramidin tepesindedir. Burada ise çocukları koruyan figür erkektir. Bir başka Rönesans resminden bahsedebiliriz. Merhamet sembolü Meryem Ana. Burada Meryem Ana pelerinini açmıştır ve insanları korumaktadır. Günümüzdeki pek çok sanatçı gibi Alfred Conte de sanat tarihinden ilham alıyor. Bu gelenekleri kendi sanat vizyonuyla birleştiriyor, dönüştürüyor. Dediğim gibi bu tablolarda piramidin tepesinde kadın figür vardır. Ancak burada siyah tenli bir erkek figür var. Amerikan tarihini düşünürsek özellikle ırkçılığın yoğun olduğu dönemlerde Afrika kökenli erkekler inanılmaz sinirli, baskın, zorba insanlar olarak görülmüştür.
Bu adamsa gülümsemesiyle, nazikçe açtığı kollarıyla bu ön yargıları kırıyor. Otoriter bir figür değil. Sadece kollarını açarak çocuklarını koruyup kollaması bile ne kadar büyük bir sevgiye tanıklık ettiğimizi bize gösteriyor. Bir de tişörtünün ne kadar gerildiğine bakarak göğsünün geniş olduğunu söyleyebiliriz. Ki bunu da aşırı yoruma kaçarsak cömertlik, açık olma gibi yorumlayabiliriz. En azından beden dili olarak karşısındakine açık bir insan var karşımızda. Bir de adam bana tıpkı çocukları gibi çocuk ruhlu, neşeli geliyor. Baba olmaktan kaynaklanan bir neşesi var sanki. Çocuklar da babalarına sokulmuşlar. Güvenli bir kıyı gibi. Kızlar babalarının bacaklarını tutmuşlar gibi görüyorum. Oğlan da ortada duruyor. Belki de babasından örnek alarak ortada kendinden emin bir şekilde durmak istemiştir. Kısacası gerçeklik algısını değiştiren sanat eserleri çok önemlidir. Bu da özellikle Amerikan toplumundaki ön yargıları kırdığı için dikkate şayan bir eser.